Evet arkadaşlar ilk önce biz alacağız.
Evet arkadaşlar ilk
Yasin. Buyur.
İlk önce onlar.
Yasin
Bir daha ben sana.
Başla. Sana sorduğumda hemen cevap vermen lazım.
Ciddisi mi? Ciddisi mi?
Yen, yenerim onu.
Tamam. BMW BMW
BMW
Mercedes Tamam.
Mercedes
Ee, Audi
Audi
Prospuskaçka Prospuskaçka Prospuskaçka
Lamborghini mi?
Prospuskaçka Prospuskaçka Bitti.
Aba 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 aba.
Bebek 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 bez bebek bebek bezi.
Araba.
Bebek bezi.
Pempres.
Bebek bezi.
Ama ağzını oynat ağzını buraya
Pampers dedi.
Be bebek bezi.
ben
Pampers dedi.
Bebek bezi.
Bebek bezi değil.
Bebek be tamam.
Geç.
Tamam.
Bas.
Ee, çiçek.
Çiçek.
Ee, yüzük. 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 Üzük.
O ne o ne?
Üzük üzük.
U, u, uçak.
Ü ü ü ü ü üzük.
U.
Üzük.
Uç.
Ü- Üzük üzük.
Geç geç.
Bitti zaten. Bitti.
Bitti.
Bitti mi? Aa ne çabuk
Beş tane doldu
Senin
bitti.
süreniz.
yüzünden kaybettik. Tamam söyle.
Hazır mısın? Audi.
Audi.
Mercedes.
Mercedes.
BMW.
BMW.
Lamborghini.
He?
Lamborghini.
Lamborghini.
Çiçek. Çiçek. Çiçek.
Çiçek.
Tamam beş oldu. Hazır.
Bitti. Kukla.
Kukla.
Kasa.
Ne?
Kasa.
Tasa.
Kasa.
Tasa.
Kasa.
Beş kere say. Beş kere say.
Хладильник.
Ne?
Buzdolabı.
Buzdolabı.
Kapı.
Ne?
Kapı.
Kapı.
Dört.
Ne? Ne?
Masa.
Masa.
Bitti.
Bravo.
Ee, kaç tane bildi?
Çiçek.
Çiçek.
Hmm, Lana.
Ne?
Lana. Lana.
Nane.
Hayır, lana,
Lana.
Ya. Rapuccini.
Labada.
Ay, Rapuccini.
Geç.
Pasta mı? Çikolata. Çikolata.
Çikolata.
Ya.
Çikolata.
Çikolata gibi tatlısın.
Tamam. Tas.
Çikolata gibi.
Tas.
Bitti.
Kapı.
Aa bitmemiş.
Kapı.
Kapı.
Tamam beş.
Ya.
Bitti.
Beş.
Bitti.
Tamam.
Hadi sıra hadi geç hadi biz yerimize geçelim. Geç.
50 bir lazım alalım.
Ellefi kim kazanarsa hatta buraya parayı koymamız lazım.
Hadi getirelim.
Evet.
Vade git getir. Senin ellefi de.
Ay. Koy.
Hayır.
Başlayalım.
Daha şimdi değil.
Biz kazanarsak biz alıyız o ellefi.
Hazır mısınız? Sorayım.
Ya.
Yarın gidiyiz çatır çatır harcayız parayı geliyiz.
Ee, kukla. Kukla.
Şokolat.
Çak.
Dur kukla. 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 Kukla bitti. Aa.
Kukla.
Bitti ki bitti.
He?
Bitti bitti.
Nerede?
Ee,
Ağzına öyle. Ben ben değil mi?
bisiklet. Bisiklet.
Bisiklet.
Ne anlatıyor? Ee, siz sayın kaç tane sayabilir?
Tamam. Bir oldu.
Ee, mikrofon.
Mikrofon.
Antele.
İki.
Ee, gözlük. Gözlük. Göz gözlük.
Koşu.
Gözlük.
Kol.
Gözlük.
Geç. Bunu geçmen lazım.
He?
Evet.
Gözlük. Gözlük var çocuğum gözlük.
Kon. Ko.
Bit, bitti bitti.
Ko. Konfetür.
Bitti. Ee, Cuma. Cuma.
Cuma namazı mı?
He?
Cuma Cuma.
Cuma.
Antele. Ee, vade.
Müzik bitti vade.
Hadi vade.
Vade.
Tamam.
Ha.
Tamam ver ver bir
Biz on dört. Sen. Çiçek.
Bisiklet.
Çiçek.
Çiçek.
Tamam. Üniforma.
Ko konfeti.
Üniforma.
Drone, drone.
Üniforma. Ay, drone değil üniforma.
Droma.
Ün- Üniforma, üniforma.
Dondurma. Informa.
Al, hazır.
Türkiye baktı.
Üç. Aa dur, kaç oldu bu?
Ha?
İki mi?
Söyle söyle.
Daha üç, üç oldu.
Tamam, tamam üç.
Çabuk dakika bitmeden.
İki taneniz var. iki sorunuz
Hladinnik.
Ha?
kaldı.
Hladinnik.
Ladinlik.
Tamam dörtte dört. Telefon.
Ha?
Telefon.
Telefon.
Hazır beşte beş. Hu hu.
Bizim evin arkasına karanlıkta getireceğiz oraya. Bir saat bir dakika duracak. Işıksız.
Aa öyle işte bile.
Işıksız. İçime girmeyin. İsterseniz de siz kaybedin ikiniz de oraya gidesiniz. Tamam mı?
Siz kaybederseniz biz size ne ceza veririz?
O bir sayımız kaldı. Bir sayımız kaldı. Boşuna anlatmayın.
He?
Hadi hadi.
Bir saniye.
Ana hazır mısın?
Sağ müziği.
Saldım.
Onda
Hazır.
Lana. Lana.
Lana!
Ya. Çiçek.
Çiçek!
Küpe.
Küpe!
Aa.
Ya. Çiçek.
Aa.
Ne?
Hayır hayır bunu değil. Miçka.
Peçka!
Miçka.
Peçka!
Miçka.
Ameçka!
Ya.
Tamam. Kaç oldu?
Hmm, Dolap.
Dolap!
Söyleme var. Kol.
Kol!
Beş.
Kulaklık.
Bitti.
Kulaklık!
Bitti. Bitti.
Kasa kasa. Dedi.
Daha beş. Beş tane bir tane.
Dedi.
Story!
Ne?
Story!
Story.
Story!
Story.
Tamam üç.
Четвъртък.
Gaz!
Gaz.
Четвъртък де.
Kilim!
Kilim.
Четвъртък де, четвъртък.
Çıtırtık!
Ne?
Çıtırtık!
Çıtırdak.
Tamam beş bitti.
Bak nasıl arkaya onlar ikisini yollayayım ben karanlığa.
Hadi bakalım Şirin.
Yürü!
Evet, bizde, bizde sadece bir sayı kaldı.
Gel buraya hadi.
Yasin. Şimdi ben sana soru soracağım. Sen de ya hayır ya hayır diyeceğim.
Tamam. Nasıl?
Yes, no, yes, no.
Tamam. Ne?
No, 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 no.
Ne?
Hayır ya da ben sana bir şeyler soracağım.
Yes, no, no, no.
Tamam?
Hadi bakalım.
Duysun mu? Duymuyorsun sen.
Başlayın.
Ee, ne diyeyim? Mirem.
Mirem.
Mehmet.
Mehmet.
Vade.
Vade.
Nazif.
Nazif.
Yasin.
Yasin.
Bravo. Kazandık. Ver.
Kazandılar bizi bunlar.
Ağlamayın.
Şimdi
Ağlamadık ki.
Arkadaşlar bunların cezasına geçiyoruz.
Maalesef biz kazanamadık çıktık.
Aa bizim ödülümüz nerede?
E gidin.
Gidiyoruz arkaya.
Nere?
Arkaya.
Arkaya.
Sen nere? Sen de mi cezalı?
Ama
Siz gelmeyin onlar gitti.
Hadi biz de burada izleyelim hadi.
Aha kızlar da orada.
Burası iyi mi?
Hayır, daha yeni arkası. Bir dakika orada duracağım.
Evet.
Bir dakika.
Aa, dur
Hayır.
Hayır.
Ve geldik ya.
Hadi biz gidiyoruz size kolay gelsin.
Gidin gidin.
Karanlıkta bıraktılar.
Hadi aslanım.
Gel dedim. Videoda bak biz yendik.
Hayır.
Şimdi onlar kaybetmedi, biz kaybettik ama biz kazandık.
Ya.
Biz de onlara ceza vereceğiz.
On. Başka ceza mı? Bizim ne? Duracık. Arkadaşlar bakın.
Çaşkalar kırıyla çaşkalar.
Çaşka yok kırmak dedik. Çaşka yok kırmak. Bu çaşka kırmaktan vazgeç.
Arkadaşlar.
Hadi. Çaşka kırmak yok dedim bak.
Cezasız olmuyor şimdi siz. Siz.
Ceza yaptık. Çaşka kırmak yok dedik.
Tamam abi.
Hadi bizim ödülümüze geçelim.
Bu ceza değildi sanki ama.
Aa, arkaya gittik karanlığa.
Bizim ödülümüz.
Tamam.
Ödülünüz 50 lira.
Tamam ödülü ödülü babam atacak sonra.
Anlaştığımız gibi.
Hadi. Gel bari. Kapanışa geçelim arkadaşlar.
Bizim ödülümüz.
Tamam.
Ödülünüz 50 lira.
Tamam ödülü ödülü babam atacak sonra.
Anlaştığımız gibi.
Hadi. Gel bari. Kapanışa geçelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like
Unutmayın.
Unutmayın.
atmayı,
Unutmayın.
Unutmayın.
zil butonunu açmayı,
Unutmayın.
Unutmayın.
hoşça kalın, mutlu kalın.
Mutlu kalın.